Rüyalara eğer olması gerekenden fazla bir alan açarsak hayatımızda bizi anormalliklere, yanlışlara da sevk eder rüyalar. Meşhur İbn Hacer Askalani var biliyorsunuz. Büyük hadis alimi, Fethül Bari sahibi, hadis hafızı. İbn Berhan veya İbn Burhan diye bir hocası var İbn Hacer'in. Bunu kendisi El Mecma'ul Müesses Fil Mu'cemil Müfehres isimli eserinde söylüyor. Kendisi anlatıyor. Bir gün bu hocasını rüyasında görüyor İbn Hacer. Ne haldesin diyor hocasına. Şu anda iyiyiz elhamdülillah diyor. Fakat Peygamber Efendimiz sana dargın. Niye diyor İbn Hacer? Peygamber Efendimiz bana niye dargın? Çünkü diyor sen Hanefilere meylediyorsun. Evet, kendisi naklediyor İbn Hacer bunu. Yani onun adına görülmüş bir rüya filan değil. Koskoca hadis alimi, hadis hafızı İbn Hacer Askalani ondan sonra eserlerinde Hanefilere karşı taassupkârane bir tutum takınıyor. Dikkat etmek lazım. Rüyaların etkisinde fazla kalmamak lazım. Her şeyi kendi miktarınca, kendi kıymetince değerlendirmek lazım.